Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bütün merhaba.
Merhaba. Merhaba. Bugün Uygar, Beyza ve Bahar'ın hayvanları çok hasta olmuşlar. Şimdi onları doktor çağırıp muayene edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Chess, ne oldu hayvanlarına? Neden hasta oldular?
Ayşe.
Çok mu hasta oldular?
Evet.
Neleri var? Ay, hepsi yatıyorlar. Yazık. <laughs> Ay, inekçiye ne olmuş böyle? Çok hasta bunlar.
Kızım.
Çok hastalar. <laughs> Aa, nasıl öksürüyorlar. Tatlı inekçikler. <laughs> Chess, şimdi nasıl hastaları muayene edeceğiz? Bilmiyorum ki. Haydi bana yardım et Bahar.
Ben de bilmiyorum.
Bak, Pony de bilmiyor. Şimdi ne yapacağız?
Ee, her şeyi, her şeyi çarçaşar.
Hastalık yayıldı herkese.
Ne şarkı, nasıl onu tutturacağız bilmiyorum.
O zaman o zaman doktor setimizi açalım. Na na na.
Aa, bunu çakmadı.
Doktor setimizde neler var bakalım.
Onu çakmadı ama.
Gözlük var. Tak bakalım Beyza da Bahar doktor.
Ama.
Evet, Bahar doktor.
Dur.
Evet. Aha, Beyza'nın da gözlüğü var. Bunlar ikiz doktorlar. Şimdi hayvanları iyileştirecekler. <laughs>
Hey.
Bu da ne? Stetoskop. Haydi bakalım. Bununla ineklerin kalbini dinleyelim.
Ben. Ama olmuyor.
Bahar kalbini dinleyemedi ineğin.
Ama sığmıyor, sığmıyor.
Çünkü bu inekler çok küçük.
Bak.
Aa, kalbini dinleyemiyor musun?
Bak içine sığıyor.
İçine giriyor. <laughs> Bu inekler o kadar büyük değilmiş.
Açayım bakayım.
Küçük geldiler. Beyza da şimdi ateşini ölçüyor.
Kırmızı.
<gasps> Kırmızı olmuş. Çok ateşi varmış bu ineğin.
Kırmızı.
Aa, o zaman <laughs> o zaman buna şurup içirmeliyiz.
Evet ama şuraya bu.
Şurubumuz bitmiş.
Tamam işte.
Ne yapacağız şimdi?
Kapattı.
Oh my god. Oh. <laughs> Hayır, ben hasta değilim doktor hanım.
Hadi diyemiyorum, diyemiyorum, diyemiyorum.
<laughs> Beyza şimdi ineğin kulaklarına da bakıyor.
Demedim. Ben elime bakıyorum.
Hmm, dizlerine bakıyor ineğin.
Ben elime bakıyorum şuna. Ben şuna ne?
Bahar, Bahar elinde mikroplar var mı? Bakıyor mikroplara. Yok galiba, var mı elinde mikrop?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Kırmızı.
Aa, yine mi kırmızı? Bu ineklerin çok ateşi var. Birbirine... Sen de mi hasta oldun? Hemen Bahar'ı muayene etmelisin.
Ben
Hastalık ineklerden Bahar'a da geçti.
ben yapabiliyorum.
Aa! Evet arkadaşlar, hastalık ineklerden Beyza'la Bahar'a geçti. İnanmıyorum. Bahar'ın da çok ateşi var. Burada bir ateş salgını var. Ne yapacağız bu ateşi? Dizlerine bakalım. Zaten her yeri kemik olmuş. Ay <laughs> iskelet. Filmini de çektik. <laughs> İskeletini görüyoruz.
Aa, onu yapmayacağım, bir yok.
Onu yapmayacaksın. İpi burada.
Aa!
Aa, ipini bulduk.
Açın.
<laughs>
Ama benim de.
Şimdi Beyza Bahar'ın kalbini dinleyecek.
Bunun şeyi nerede?
Güp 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 güp.
Anne bunun şeyi nerede? Yok kokava. Anne.
Mikroplar var.
Yok.
Aa yok. Kulaklarına baktın mı kulaklarına?
Bana yeme. Kupa.
Şimdi kulaklarımıza da bakıyoruz. Bahar'ın kulakları da temiz çıktı.
Aa.
Evet.
Aa.
Ağzına bakmadık. Ağzına nasıl bakacağız? Hadi sıra ağzında. Ağzına da bakalım.
Çürük.
<laughs> Aa, çürük mü var? İnanmıyorum. Dişlerini fırçalamadı mı? Bence fırça...
Süper çürük, süper çürük, süper çürük.
Evet, fırçaladı. <laughs> Çöpe at. Bakalım senin dişlerinde ne var?
Akın.
Şimdi sıra Bahar'da. Bahar Beyza'yı muayene etsin bakalım. Bahar Beyza'nın ateşini ölçtü. Beyza, senin de ateşin varmış. Ya bu hayvanlardan bize nasıl hastalık geçti böyle? İnanmıyorum. Hayır. Şimdi neyine bakacaksın? Beyza'nın kalbi nasıl atıyor acaba? Güp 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 güp. <laughs>
Çürük, çıpan, çürük, kimin var?
Senin de kemiklerin çıkmış, filmini çektik.
Kimin? Aa!
Aa, <laughs> çok vurma kız. <laughs> Açacak. Başka neler var? Ağzına baktın mı? Hmm. Şimdi elindeki mikroplara bakacak.
Ama bu taşımıyor bunu.
Hmm. Evet, sıra Beyza'nın ağzına geldi.
Yürek.
Aa, bunda da çürük var. Siz çok çikolata yemişsiniz kızlar.
Bir şey de.
Artık çikolataya ara vermelisiniz.
Anne.
Kulaklarına da baksın. Korkma Beyza. Bahar sadece kulaklarına bakacak. Galiba Beyza gıdıklanıyor. Bitti. Şimdi birbirinize şuruplarınızı içirin ve iyileşin.
Ben şurup aldım. O şurup.
Evet. Beyza da içti. Bahar da şuruplarını içti ve iyileştiler, işte bu.